Oya kahve.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
İşte böyle. Geri döndüm.
Onların arasına.
Sadece onların arasına değil. Doğup büyüdüğüm yere. Yıllar var ki yakınından bile geçememiştim. Şimdi çok tuhaf. Her şey böyle bir anda içimde yeniden ayağa kalktı.
Neden şimdi? Daha önce böyle bir düşüncen olduğunu bilmiyordum.
Doğrusu ben de bilmiyordum.
Oya. <clears throat> Ee, tamam bak. Sarmaşık senin de semtin, senin de mahallen. Ama anlamıyorum, onlarla yine iç içesin, yeniden arkadaş olmuşsun. Çok mu özledin onları? Hiç sanmıyorum.
Yok, hayır. Hı, tabii ki de değil.
Zaten tuhaf olurdu, sen de takdir edersin ki. Yaralarını sarman yıllar sürdü. Hala da tam iyileşebilmiş değilsin. Maksadın ne anlamıyorum. Yüzleşmek mi, geride bırakmak mı? Nedir seni onlara iten sebep?
Bilmiyorum.
Oya, bak bu dünyada seni benden daha iyi kimse anlayamaz. İntikam mı almak istiyorsun? Canlarını acıtmak mı? Hı? Benim bilmediğim bir niyetin mi var? Niçin yanlarındasın?
Aslında yani intikam falan değil derdim. Sadece merak ettim. Merak ettim onları. Görmek istedim. Ne haldeler? Ne yapıyorlar? Evren adaletini dağıtmış mı diye. Kötü olduklarını görmek istedim aslında. Bize yaptıklarından sonra perişan olmuş olsunlar istedim.
Kötü durumdalar mı peki?
Hayır değiller. Hepsi evlenmiş. Hepsinin çocukları var. Çok iyi görünüyorlar. Çok mutlular.
Biz kadınların en iyi göründüğümüz an aslında en kötü olduğumuz andır. Çok iyi maskeleriz kendimizi. Bir kadının ruju fazla kırmızıysa hayatı hiç de yolunda gitmiyor demektir.